Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Tabii ki de gördüğünüz gibi Among Us oynuyoruz arkadaşlar ve şu anda bir tane imposterımız var arkadaşlar ve ben crewmate oldum, crewmate. Yani ben konuşamadım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz hemen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Among Us oynuyoruz. Şimdi gelelim, görevlerimiz var. Hemen yapalım, bu görevi yapalım. Neymiş, bunlara basacağız. Tamam, yaptım. Kolaydı. Kolay bir görevdi. Burada bir şey yok. Gidelim başka yere. Bakalım ne var arkadaşlar. Burada dosyaları atma var. Burada kimin olduğunu nereden görebileceğiz? İyiymiş. Kabloları birleştirelim hemen, tak. Tak, bunda. Ana adam ölmüş. Arkadaşlar bak, benim bir suçum yoktu. Ben gördüğünüz gibi görev yapıyorum. Şimdi biz kimi seçeceğiz acaba? Şu beyazlıyı seçeceğim biraz. Yani o olabilir diye düşünüyorum ama bir yorumları okuyayım. Surgery where V white beyaz oluyor arkadaşlar. White dedim. Bir kişi de oyundan çıktı. Neden çıktı bilmiyoruz. Kendisi bilir arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar acaba öbür, yani bir sonraki turda impostor olup herkesi öldürür müyüm? Hadi bakalım, olur öldürürüm diye düşünüyorum. Hadi ben kullandım. Kullanmayan kim kaldı? Beyaz o. Kullan ne demekti? Dur. Come yazacağım. Come. Dur. Let's go. Let's go yazdım. Hadi olsunlar ya. Bunları mı bekleyeceğiz? O oylama geldi ve beyaz gidiyor arkadaşlar. Bence beyazın olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi attık bakalım.
Not the imposter değilmiş. Boş yere onu da suçlamış olduk arkadaşlar. Neyse. Biz gidelim. Bizim görevimiz varsa biz gidelim. Sakin ve akıllıca yapalım görevimizi. Bakalım burada da yok. Burada da yok. Tamam. Gidelim şuradan bir izleyelim. Bakalım. Kameralar açık. Aa, bakayım hangisi? Hangisi? Çık bakayım oradan. Çıkmazsa aga bir kişiyi orada öldürdü. O bir kişiyi orada öldürdü. Ama kimi öldürdü? Bak bu da gidiyor. Arkadaşlar şu anda çok kritik ve kimin öldürdüğü yani. Bak bir gitti ve işkilendim bir. Aa bak ben size dedim arkadaşlar orada bir kişi ölecek diye. Hatta iki kişi ölmüşler. Biz oyumuzu kime verelim? Kendime veremem. Siyahlıya vereceğim. Ama şu periyoda vereceğim ya da ya. Şimdi periyotta var bir şeyler. Yani anladınız siz arkadaşlar. Periyoda ver. Ver bakayım. Hatta. Evet, periyot gördüğünüz gibi gitti. İnşallah olur. Evet, yendik, imposter oymuş arkadaşlar. Win aldık, victory. Aga be, birçok kişi ölmüş ama olsun. Biz yendik arkadaşlar. Şimdi evet, öbürki turda bakalım ben alabilecek miyim? İnşallah ben alırım. Evet arkadaşlar, şimdi daha 5. dakikasındayız. Olsun, çok iyi. Şimdi evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Hadi başlatın artık. Ama 4 kişiyiz, azız. Hareket edin. Arkadaşlar bak, Among Us'ta hile yani çözüm, hareket edin. Hep hareket edince bilmiyorum, birçok kişi ışınlanıp gelebiliyor. Öyle oluyor ama cidden.
Bilgisayar çalışmıyor arkadaşlar. Evet. 6, 7, 8, 9'da var mı? 9'a da var mı? 9 var. 10 da var. Okey. Oho, 2 kişi falan. Evet, 9 ve 10. Hadi başlayalım. Evet. İnşallah impostor olurum. Bir sürü herkesi keseceğim. Hadi ben impostor olurum. Şşş dedi. Hadi. Evet arkadaşlar, gün benim günüm. Evet. Evet arkadaşlar, artık impostor benim. Şimdi impostor biziz ha. Şimdi böyle buraya doğru gidelim. Yalnız bir elektrik şeyini verelim. Koş koş koş. Elektrik şeyi var. Sen nereye gidiyorsun? Hadi be, bir adam çıksa da kessem şurada. Hemen. Hadi biriniz artık çıkın. Evet. Bu kız var. Olsun. Yapayım görevi. Evet hadi. Evet arkadaşlar, şu anda katil biziz. Şöyle şuraya doğru gidersen. Şöyle şuraya doğru. Versene şu elektrik şeyini. Heh. Kaç koş koş koş. Şöyle yaparsak. Oho, bir sürü kişi var. Arkadaşlar şu anda şey benim de. Onu nasıl yapacağım? Evet. Çıksana oğlum. Aa, şu anda çıksaydım. Evet. Gördüğünüz gibi moru öldürdük arkadaşlar. Sonunda bir adam öldürdük.
Abone olmayı unutmayın.
Vuho. Vuho arkadaşlar kim demek? Ben de diyorum Vuho kim acaba? Evet arkadaşlar, kime vereceğim ben? Siyahlıya vereceğim. Canım istedi. <laughs> Şu anda arkadaşlar öyle mutluyum ki yani çok iyi imposterız. Şimdi hepsini teker teker pıt pıt pıt. Bir kişi oyundan çıkmış ama olsun. Hepsini arada hepsini yiyeceğim. Oo, hayır hayır hayır, olamaz ya. Ya olamaz. Hayır, gidiyorum ben arkadaşlar. Demiştim size pıtır pıtır yapacağım ama öldüm. Hayır. Yendiler ya. Of. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni de anladılar ya beni. Of ya. Neyse siz bekleyin. Ben sizi bir daha yemezsem bana da Ultrax demesinler. Ama belki katil olmayabilirim. Hadi bakalım. Başlatın maçı, başlatın. Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve biz şu anda siz bana abone olurken biz böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Artık daha ne kadar daha yukarı gideceğiz bilmiyoruz. Evet hadi artık başlatın. 10'u 10. Hadi 10 kişiyiz. Başlatın artık. Evet, sebebiniz ne arkadaşlar? Bekleteceğim. Bunlar biraz zor başlarlar. Evet arkadaşlar başlattılar. Biraz geç başlattım ama olsun. Bir kişi oyundan çıktı. Bakalım inşallah yine imposter ben olurum arda arda. Çok iyi olur. Hadi evet şiş. Hadi benim. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ya krem atayım ya. Şuna bak ya. Neyse hadi ben gidip insan gibi görevimi yapacağım. Bak bu siyahlı geliyor arkamdan. Bak bir korktum. Ulan bir git. Oğlum bak git. Abi korkuttu beni ya. Böyle bir gelince. Evet biz görevimizi yapalım.
Evet, yaptık.
Abone olun yoksa sizi de bitiririm ha şaka.
Şimdi buraya gidelim hemen. Çık. Ah, bak birisi elektriği düşürdü. Neyse, bu beni ilgilendirmez. Ben şuradaki görevi yapacağım.
Abone olmadın mı kızdım ama.
Elektrik beni ilgilendirmez. Ama görevimiz bittiğine göre gidip yardım edelim. Biz de açalım ışığı. Evet, açtılar. Açacağınızı da zaten düşünüyordum. Neyse. Evet. Benzinimizi doldurduk. Şimdi gidip. Abi bir gidin ya. Korkutuyorlar ha beni. Aha. Yeşil öldü. Ne ne ne. Ölmüş be yeşil. Astra Jilet. Astra Jet. <laughs> Astral Jet. Arkadaşlar bakın. Ben onu görmüştüm. Ben şu pembeliğe vereceğim ya. Mary'e. Çünkü bak olabilir. Yani olabilir ya da olmayabilir. Bak pek emin değilim arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar bu son turumuz, ona göre. Abi hadi kullanın oyunuzu. Bak dakika artıyor. Neyse arkadaşlar, ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, oylama yaptık. Ben gidiyorum.
Aa, gönderdiler kuma.
Ya abi bak ben değilim işte. Was not imposter. Siz niye anlamıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar. Videomuzun sonu böyle. Biz öldük. Artık biz yapamayız bir şey. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bay bay.